2019'un 31 Aralık günü temelini attık. Tabii o günden bugüne araya pandemi girdi, bir takım depremler girdi, bir takım nahoş şeyler girdi araya. O vesileyle biraz aksamalar oldu. Ancak bu şekilde yapabildik, bu şekilde yaptık. Sağ olsun hayırseverler gereken yardımı kısmen de olsa yaptılar. Ama iş adamlarından yeterince destek göremedik. Bundan sonra inşallah bize yardımcı olurlarsa kalan kısmını bitiririz. Şu anda dış cepheyi bitirmek üzereyiz. Kısmet olursa 15 güne kadar alt katı ibadete açacağız. Bütün hayırseverlerin en azından yeri görmesi için kendilerini buraya davet ediyoruz. Bir cuma namazına dahi olsa iş sahipleri ve hayırseverleri camimize bekliyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Hayırlısı olur inşallah. Herkese, emeği geçen herkese, yardımcı olan herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Size de çok teşekkür ederim ilgilendiğiniz için.